Selamünaleyküm arkadaşlar. Fadimenin Hayati YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evime de hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz canlar? İyi misiniz? Allah iyilik, sağlık versin herkese ya Rabbim. Arkadaşlar hava çok karanlık. Ben lambalarla, benim de kameram yok, şey ışıklı. Şey yapamıyorum. YouTube çekemiyorum size. Sizleri özledim. Kanalıma şey atamıyorum. Onun için dedim biraz oturayım, sizlere bir masa çayı içeyim böyle güzel bir mumla. Hem sohbet edeyim, sizleri özledim arkadaşlarım. Gerçekten aile gibi olduk. <laughs> Alıştım ya, iki gündür üzüldüm çekemedim diye. Yağmur durdu duracak. Ay hiç duracağı yok. Ben de bir şeyler yapmıyorum. Hep bu köşede otur otur. Yürüyorum geliyorum, yağmurda ıslanıyorum. Tekrar oturuyorum arkadaşlar. Böyle bir güzel mum yaktım. Bir masa çayı yaptım bardağımda burada. Sizler için çiçek almıştım mutfağıma. Çekim yapacağım diye. Çekimi de yapamadım. <clears throat> Özür dilerim. Onun için dedim oturayım biraz sohbet edeyim. Bir on dakika falan çekeyim, sizlerle sohbet edeyim. Çünkü sizlerle sohbet çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok ne bileyim böyle sizler sanki karşımdaymışsınız gibi konuşuyorum, seviyorum. Gerçekten siz benim bir ailem oldunuz. Takipçilerim buradan hepinize çok çok teşekkürler ediyorum. Her gün abonelerim bir bir yükseliyor. Çok sevindim. Yani sabır işi diyorlar. Gerçekten öyle. Güzel oluyor. Ben hobi amaçlı açmıştım. Hani yalnızım, sıkılıyorum falan diye. Bu sefer de alışınca işte diyorsun kim yazdı, kim, dur yorumlara bir bakayım, kim geldi, kim gitti. Böyle hep takip etmek zorunda kalıyorum. Yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Acaba kim yazdı, kim ne yaptı diye hep okuyup çok seviniyorum. Sizler ne yapıyorsunuz canlar, iyi misiniz? Allah size de iyilik, sağlık versin arkadaşlar. Burada öyle bir yağmur, öyle bir inan ki çorap, patik giyeceğiz. Ha, öyle soğudu dışarılarımız. Gerçekten hiç hoş değil dışarı. Böyle bir üzüm alayım, bir tane de şeker alayım. Akşam yemeği yemeyeceğim. Böyle biraz kuru bir şeylerle idare edeceğim. Çünkü çok yürüyorum, dikkat ediyorum ki yani biraz kilo vereyim falan diye. İşte ne yapacağım havasından arkadaşlar, evin beşinci kat in çıkıyor. Her gün üç dört defa iniyorum çıkıyorum, iniyorum çıkıyorum. Yok yine de kilo alıyorum. <laughs> Allah'ım sağlık versin de hiç kilo önem takmıyorum ama yine de ileriki zamanlarımı düşünüyorum yaşlılığım için. Şimdiden hazırlamam lazım diyorum.
Böyle bir tane şeker aldım arkadaşlar. Ağzım biraz erik falan yemiştim. Ağzım falan çok şey oldu. Ekşi. Ay o kadar erik var. Parklar arkadaşlar. Parklar tüm erik doldu. İnan ki dallar yere eğilmiş. Yağmur da yağmış, ıslanmış. Erik dolu mu? Dallar inmiş mi böyle? Ay demin yürüdüm bu ay parkta. Şu sulu park var bizim. Gerçekten çok güzel. Her şey ama çok yağıyor canlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Allah hepinize iyilik, sağlık, sıhhat versin arkadaşlar. Bizler işte Almanya'da yağmur, yağış, güneş görmüyoruz hiç. Gerçekten hiç güneş vitamini hiç alamıyoruz. Bilmiyorum ya. Böyle hiç. Sadece iki üç gün bir sıcak güneş yaptı. iki gün mü, üç gün mü hatırlamıyorum. Ondan sonra hep yağmur, hep yağmur. İnşallah Türkiye'mize de yağsın da herkesin bolluk, bereket, hayırlı yağmurlar olsun arkadaşlar. İşte böyle Fadime'nin hayatı. Çayım da burada mis gibi oluyor. Ben böyle çay çok seviyorum canlar. Çok güzel oluyor masada. Şimdi gül gibi çıkar. İşte herkes izinlere gidiyor. Bugün ya yarın cuma gün sonra herkes gidiyor. Biz buradayız. Canımız sağ olsun. İnşallah bizim de bir gün gideriz diye düşünüyorum. <laughs> Geçen yıl iki defa gittik ya, bu yıl gidemiyoruz herhalde. Ay televizyona bakıyorum. Televizyonda hep arkadaşlar diziler falan da bitti. Burada kalanlar ne izleyeceğiz biz bilmiyorum. Ben de hep ıslandım, böyle yürüdüm, yürüdüm. Ben şemsiye almadan indim. Hiç cama da bakmadım. Böyle dedim canım sıkıldı bir dolaşayım da geleyim diye. Bir indim, ay bir yağıyor, bir yağıyor. Yağmurluk giyiyorum zaten, yağmurlu ama. Bütün ıslandı elbiselerim falan. Pantolon hep makineye attım, o da ses yapıyor mu bilmiyorum arkada. Aslında makinemi iki dakika kapatayım. Çünkü size çok ses gelecek. <laughs> Arkadaşlar makinamı kapattım. Arkadan unuttum ben. Bu çamaşır makinesini çalıştırmıştım. Çok şey oldu. Ses geldi. Ben unuttum orayı.
İşte böyle inşallah izin ve Türkiye'mize gideriz de oradan bahçemden dışarılardan çekerim. Dairede gerçekten yemek yapıyorum. Demin işte yemeğim vardı, onu yedik. Yani bir, yap, bir gün yapsam iki üç gün bitmiyor bizim iki kişi olduğumuz için. Her gün de yemek yapamıyorum. Yapsam kim yiyecek? Onun için bir şey yapıp çekemiyorum yemek falan. Az oturayım sizlerle sohbet edeyim. Örgü öreceğim. Evim çok karanlık arkadaşlar. Benimki böyle çatı katı olduğu için çok ışık olmuyor. Şimdi lambaları falan yaktım gündüz gözüme. Öyle şey yapıyorum yani, olmuyor. Karanlıkta hiç gözüm görmüyor. Ya oraya kaloriferin oraya oturmam lazım. Altıma minder alıyorum, ışık camının altına oturuyorum. Evimde tek cam olduğu için hiç ışık yok. Mutfağıma yağıyor, şey, balkonumun üstü yok. Öyle bir yağıyor ki teras benim üst, şey, çatısı yok. Böyle böyle değil yani. Kaç gündür inan ki çoraplarla duruyoruz bu hava. Yedinci ayda. Ne zaman gelecek bu sıcaklar? Bir iki gün geldi hemen şey yapmaya başladık. Hemen de geri gitti. Küstü bize güneş. <laughs> Olsun, ne yapalım. Bereket yağıyor arkadaşlar. Gerçekten burada bolluk, bereket, her şey dolu. Çiçek aldım. Yemek yapacağım. Mutfakta çekim yapacağım diye. Çiçeğim iki gündür solacak. Dedim oturayım masama koyayım da orada dedim. Sizin için almıştım çiçeğimi. Güllerim size gelsin canlar. Gerçekten böyle. Örgü alsam biraz örgüler yapayım diyorum. Başlamak istemiyorum. Bir kış ördüm. Çok yoruldum. Örgü de örmeyeceğim. Böyle oturalım sizle az sohbet edelim, dinlenelim. Tatildeyiz. <laughs> Herkes Türkiye'de tatilde. Biz de evde tatildeyiz. Dinleniyoruz. Ay kurbanımızda o kesemeyeceğiz canlar. Ay, kurban bayramı da geldi. Baklava yapsam bilmiyorum. Baklava da yapmayı düşünmüyorum. Ama işte bayram nasıl olacak? Et yok. Baklava yok. Çörek yok. Börek yok. Biz iki üç gün önce ev temizleri. Tabii ki arefe temizliğimi yaparım sizlerle yine. Her tarafı silerim, süpürürüm. Onu sizlerle çeker yaparım ama bilmiyorum yani. Hiçbir bayramın şeyi yok burada. Bizim köydeydik biz, öyle bir heyecan vardı, bir güzellik vardı. Burada bilmiyorum ya, herkes mi öyle, ben mi öyle? Hiçbir bayram sevinci, heyecanı yok canlar. Ellerimize kınalar yakardık, yazmalar, yeni yeni yazmalar verirdi annelerimiz. Böyle yazma takardık böyle güllü güllü. Çok severdim. Ben bir tanesini saklıyorum.
Ay çok güzel, sizlerle paylaşayım onu. Çok eskiden öyle yaz şeyler bağlardık biz. Aslında şimdi onlar hep gül, şimdi bunlar hep geri modaya çıktı arkadaşlar. Biz eskiden annem sandıktan ha bize heyecanla heyecanla böyle şey getirirdi. Çok sevinirdik böyle. Ne kadar güzeldi. Hep böyle gülle eşarplar bağlardık çocukken. Anne bize şu rengi ver, anne hep böyle. Aynı bu gülle, gül böyleydi işte. Böyle saklıyorum. Sizin için çıkarttım. <laughs> Çok güzeldi ama. Yani şimdi öyle bir sevin, zaten bir eşarba çok sevinirdik yani. Şimdi nelerimiz var ama hiç sevincimiz yok. Hiçbir şey paylaşamıyoruz. Hiçbir şey tadı yok canlar. Öyle size söyleyeyim dedim. Gerçekten öyle. Bir tane de çayım olmuş mu acaba? Bir bakayım. Size masa çayımı paylaşayım demiştim. Evet, çayım da az daha beklesin. Ben demlemiştim, size açmıştım arkadaşlarım. Tekrar koyayım bunu. Böyle. Bunu da bir komşumdan öğrenmiştim, Erzurumlu. <laughs> Buradan selam olsun Betül yengeme. Bana böyle derdi, çay sana Fadime'm çay yaptım. Böyle ben de giderdim, böyle masadaydı çay, altında mum. Derler ya komşusundan huyu katan, ayranla su katarmış arkadaşlar. İşte komşumdan öğrenmiştim, böyle masada çay içerdi. Ben de dedim bir tane masa. Ben de şimdi öyle eşim olmadığı zaman arkadaşlar ben de böyle yapıyorum. Masada içiyorum. Güzel oluyor. İşte böyle çayımı içemeyeceğim mi? Çıkmadı ya. Bakayım gene bir. Oo, şimdi oldu işte. Ben böyle çay gözükmesi lazım. Ben siyah çayı sevmiyorum. Böyle canlarım gül gibi oldu. Gerçekten şöyle çiçek gibi. Böyle açık seviyorum. Şekersiz falan içiyorum işte.
İnşallah Türkiye'ye giderim de köyümde size sacda börekler yapar gösteririm. Griller, mangallar yapar gösteririm. Otlarımı yolarken, çimenlerimi biçerken. Çünkü ailede hep yemek, hep yemek olmuyor. Yemekte aile kalabalık olacak. Aile, benim çoluğum çocuğum yok. Ne yapalım? Yani eşim de pek yemekçi biri değil. Allah var ne bulsa onu yiyor. Öyle pek aramıyor. Şunu yap bunu yap demiyor. Onun için yani yemek yapamıyorum her zaman. Ben dedim biraz böyle oturayım, konuşayım. Onu paylaşayım diye düşündüm. Böyle on dakika falan atayım dedim. Ay arkadaşlar gerçekten öyle bir yağıyor, öyle bir yok. Bilmiyorum bu nasıl olacak. Daha bu ay herhalde bu ay yağmuru çıkarır. Mantı erişte keseceğim, yapacağım. Ama şey, böyle bahçemden ne güzel çiçeklerimi almıştım. Mutfağıma koymuştum. Şimdi buraya getirdim. Böyle çayımı demledim arkadaşlarım. Mis gibi. Bak gül gibi oldu. Bu da böyle demliyorum cam çaydanlığıma. Bu da erik. Ay öyle bir erik var. Can erik gibi böyle dökülüyor. Dallar kırılıyor arkadaşlar. Size yağmurumu göstereceğim. O kadar yağmur yağıyor. O kadar yağmur yağıyor ki. Çiçeğimi gelip mutfağıma koyuyorum. Şuna bak arkadaşlar, hep su içinde balkonum. Hava böyle simsiyah bak. Saat daha kaç? Havaya bakın canlarım. Size o güzel manzarayı gösteremiyorum. Çünkü çok karanlık oldu her taraf. Su içinde ağaçlar, çimenler. Bilmiyorum ne zaman bitecek bu ya. Şu gökyüzüne bakın canlar. Simsiyah, simsiyah kahverengi bir hava var. Sanki çamur yağıyor. Böyle bu taraf yem yeşil. Bu taraf simsiyah bulutlar. Fırfırlarım da küstü, sular içindeler. <laughs> Uy, dönmüyorlar bile. Su, her taraf su. Böyle arkadaşlarım, hoşça kalın canlarım, dostça kalın. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayalım canlar. Destek olalım. Hoşça kalın.